Evet Muhammed, ne haber? İyi misin?
İyi, şükür, sağ olun.
Sevgili arkadaşlar, şimdi Muhammed'le Milli Eğitim'in zorunlu kıldığı L Park'ta L şeklindeki parkı göstereceğiz size. Muhammed, sana biraz önceki öğrettiğim şekilde L Park yapacağız.
Evet. Doğru.
Tam L yapmadan karşıya çıkmayı da gösterelim.
Tamam.
Nasıl L yapmadan karşıya çıkıp da kalınırsa bir de tam L yaparak sınavı nasıl geçeceğimizi göstereceğiz. Bu ikisini de yapalım, tamam mı? Ben şimdi arabadan ineceğim.
Tamam.
Sen şuradan başlangıçtan geleceksin, ben dışarıdan çekeceğim. Bu hareketleri diğer arkadaşların kalmasını önleyelim bu videoları çekerek, tamam?
Tamam.
Ben şimdi iniyorum.
Tamam.
Seni komple çekeceğim arabayı, bilgin olsun.
Tamam.
Hadi bakalım, o baştan gel.
Tamam.
Evet, ST benim arabam. Muhammed de iyi bir sürücü adayı. Tek seferde ehliyeti alacağına inanıyorum. Buraya gir. Evet. L park yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Burada eğil, eğil. Eğilerek şu uzun dubayı kaybediyor. Tam sağ yapıyor. Evet, böyle. Giriyor şimdi. Düzeltti. Geri gidiyor. Az daha git. Evet, şu anda L park bitti. Şimdi çıkış yap. Önce hatalı çıkış yap buradan. Evet arkadaşlar, bakın. Bu çıkışı böyle yaparsanız L parktan sonra kalıyorsunuz. Haberiniz olsun. Evet, bu çıkış kalma nedeni. Şimdi gel geriye tekrar. Böyle çıkışları kesinlikle Milli Eğitim kabul etmiyor. %100 kalıyorsunuz. Muhammed, buradan gel. Oraya git. Veya dur, dur. Dur. Şuraya gir. Şimdi doğru parkı göreceğiz.
Evet arkadaşlar, bu doğru bir L park oldu. Şimdi çıkışı doğru yap. Tam L olarak yapalım. Sinyalini verdi. Evet arkadaşlar, çıkış bakın böyle. Tam L olacak. Gördünüz mü? Çıktı, L yaptı. Dur. Bu doğru bir park. Böyle çıkarsanız geçiyorsunuz. Buradan böyle direkt çıkarsanız kalıyorsunuz. Haberiniz olsun. O yüzden bu yeni kuralı hepinizin öğrenmesi için bu videoyu çekiyoruz. Hepinize başarılar.